Hastanın hikayesi nedir?
Cemal Kalaycı, emniyet kemerini bağlamadığı için kaza anında arka koltuktan ön cama doğru fırlamış. Toraks bölgesinde ekimozlar mevcut. Solunum seslerindeki azalma diyafram rüptürüne bağlı olabilir. Ayrıca kafa derisinde geniş cilt defekti mevcut.
Cemal.
Tülay Hanım.
O benim kocam.
Kocasını görmek istedi hocam. Engel olamadım.
Durumu nasıl?
Lütfen çıkalım. Söz veriyorum. Bir gelişme olursa ben size haber vereceğim.
Hayır, gidemem.
Şimdi sizi tomografiye götürmem gerekiyor ama.
Cemal.
Eşinizi görmeye yine geleceğiz. Ama şimdi gidelim lütfen.
Batın distandü ve yaygın hassasiyeti var. Karın içi serbest sıvı olabilir.
Kafatasında da ciddi bir travma mevcut. İntraserebral bir patoloji olabilir.
Çift taraflı solunum sesleri azalmış. Ayrıca periferik nabızlar da zayıf.
Hemen ameliyathaneye ara, hazır olsunlar. Biz de hastayı tomografi odasına alıyoruz.
Haldun Bey'e de haber ver.
Ben de ameliyata girebilir miyim?
Bence sorun yok.
Metin!
Şebnem Hanım, sakin olun.
Metin, beni duyuyor musun?
Buraya giremezsiniz. Lütfen izin verin de işimizi yapalım.
Ama ama çok dikkat edin. Son zamanlarda çok yoğun stres altındaydı.
Merak etmeyin, gereken her şey yapılıyor.
Lütfen ona iyi bakın.
Kocanız yan odada. Sizi oraya götüreyim.
Hayatım, buradayım. Metin!
Lütfen.
Buradayım canım.
Kocası bu adam değil mi?
Hayır.
Metin! Kocam!
Hastamız bu bayanın kocası.
Metin!
Lütfen benimle gelin Zeynep Hanım.
Kocama ne oldu böyle? İyileşecek mi?
Elimizden geleni yapıyoruz. Lütfen Zeynep Hanım.
Metin! Metin!
Sinan Bey'in eşi.
Sinan? Allah'ım. Sana ne oldu böyle?
Bizim araba içi su dolu büyük bir çukura girdi. Sonrasında tek hatırladığım hepimizin ters dönüp yuvarlandığımız.
Ayağınızı bana doğru iter misiniz?
Ben, ben hissetmiyorum. Şebnem. Ben bacaklarımı hissetmiyorum.
Ee, bazı tetkiklere ihtiyacımız olacak. Şebnem Hanım'ı artık buradan çıkaralım lütfen.
Lütfen benimle gelin Şebnem Hanım.
Merhaba. Kimse yok mu? Cemal. Cemal orada mısın? Neredeyim ben?
Bir trafik kazası geçirdiniz Tülay Hanım. Şu anda tomografiniz çekiliyor. Merak etmeyin, iyi olacaksınız. Kımıldamayın lütfen.
Fikret Hoca söyledi. Birazdan Aslan Bey'in ameliyatına gireceğim.
Tamam. Yeni salak sensin demek.
Orada kimse var mı? Neredeyim ben?
Bir trafik kazası geçirdiniz Tülay Hanım. Şu anda tomografiniz çekiliyor. Her şey yolunda.
Bu kadının nesi var?
Hafıza kaybı. Her otuz saniyede bir kazayı ve sonrasını hatırlamıyor.
Her otuz saniyede bir mi?
Düşünsene. Her otuz saniyede bir yenilenmek gibi bir şey.
Merhaba. Kimse yok mu? Neredeyim ben?
Şu anda bir uzay gemisindesiniz. Ay'a doğru seyahat ediyorsunuz. Yolculuğun tadını çıkarın lütfen.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Delirdin mi?
Uzay gemisi mi? Affedersiniz. Ben... Ben pek iyi duyamadım da.
Bir trafik kazası geçirdiniz Tülay Hanım. Şu anda tomografiniz çekiliyor. İyi olacaksınız. Sadece hareket etmeyin.
Sonra görüşürüz.
Hmm.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim sağ ol. Alt tarafı küçük bir operasyon geçirdim. Burada böyle yatmaktan çok sıkıldım. Kaç saattir kimse de uğramadı yanıma.
Acil biraz karışıkmış.
Ne olmuş?
Vallahi durum biraz karışık. Şimdi üç çift hep birlikte yemeğe gidiyorlarmış. Kadınlar başka arabada, kocaları başka arabadaymış. Sonra birden yağmur bastırmış. Kadınların arabası fena kaza yapmış. Önce onlar geldi acile.
Ee, durumları nasıl peki?
Şoför ölmüş. Kadınların birinin hafızasında sorun varmış.
Ya kocaları?
İşin garip olan kısmı bu ya. Onlar da kaza yapmış. Ne garip bir tesadüf değil mi?
Evet, ilginçmiş.
Senin olayın da öyle. Mesela sizin konferansa gittiğiniz gün. O adam işten atılmasaydı başına bunlar gelmeyecekti.
Babaannem her şerde bir hayır vardır derdi. Hayatta yaşadığımız her şeyin bir sebebi varmış.
Hmm.
Hastayı biraz daha takip etmekte yarar var.
Evet. Katılıyorum Suat Bey.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Suat!
Kolay gelsin.
Suat! Duydun mu olanları?
Hangisini diyorsun? Bu gece her şey birbirine girdi zaten. Kimi ameliyat ettiğimi şaşırdım.
Zeynep Hanım'ın kocası Metin Bey'le Sinan Bey'in karısı Şebnem Hanım beraberlermiş.
Ya Zenan, bana isim söyleme Allah aşkına. Zaten her şey yeterince karışık. Hangisi o sarışın olan kadın mı?
Şimdi bak, sarışın kadınla bacaklarında sorun olan adam evli. Ama aslında o ses tellerini kaybeden adamla kocasını aldatıyormuş. O adam da bu yüzünde çizikleri olan kadının onun...
Of Zenan, tamam tamam daha fazla anlatma. Anladım ben. Yani birileri birilerini aldatmış.
Evet. Hem de en yakın arkadaşının kocasıyla.
Ee, bize ne bundan?
Nasıl bize ne ya? Evleneli on sene olmuş ve böyle şeyler yaşıyorlar.
Yani?
Bakıyorum da işine gelmeyen şeyleri anlamıyorsun. Sen de böyle yapacaksın değil mi? On sene sonra benden sıkılınca başka kadınlara bakacaksın. Tabii şanslıysan. Belki on sene bile sürmez sıkılman. Tabii. Hem evde hem işte dip dibe ameliyata gir. Onu yap, bunu yap.
Zenan, Zenan lütfen.
Ne?
Lütfen. Saçmalıyorsun, farkında mısın?
Bak Suat. Bir gün böyle bir şey olursa ilk ben öğrenmek istiyorum, tamam mı? Bir gün başka birine aşık olursan ilk bana söyleyeceksin. Söz mü?
Peki, tamam tamam söz. Ha, Zenan, ben sana bir şey söylemek istiyorum. Ben gerçekten birinden hoşlanıyorum. Hmm. <laughs> Senden, benim güzel karım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.